Hayat nehri akar. Yukarı yüzmeye kalkarsan meczup olursun. En basit ihtimalle o kadar da kalmaz, kanser olup ölüyorsun. Ama iki köşe arasında gitmeye başladığın zaman ve nehir aşağı akıyorsa doğanın ritminin içindesin. Ve bunu mesela bilinç dışı çok net söyler. Ne zaman bir rüya görürseniz ve bu rüyada bir tren, bir uçak, bir araba kaçırıyorsanız zamanın tinine uygun davranmıyorsunuz, geri kalıyorsunuz demektir. Bak, başka bir anlamı yok. Herkes için aynı. Eskimo için de bu rüya aynı. Japon için de bu rüya aynı. Rüyalar bilinç dışından direkt bilgi alabileceğimiz en temel kaynak. Neden? Ego uyuduğumuz zaman biraz sönümlenir. Çünkü uykuya geçtiğimiz andan itibaren egonun dominansı kalkar. Bilinç dışından yukarıya taşan şeyi izleyebilme imkanımız olur. Bu bir. İkincisi, biz her gece uyumak zorundayız. İnanın ki hiç uyuyamayan insanlar var. Fiziksel olarak hiçbir yanlışlık yok. Uyuyamıyor adam. Uyuyor da çok kısa, o kadar minicik bir süre uyuyor ki. Ama rüya görmeyen insanlar hastalanıyor. Dahası rüyanın bilinç dışından kaynaklandığı ve direkt olarak bilinç dışına bağlı olduğunda çok ciddi bir göstergesi var. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan bir araştırmada yanında bomba patlamış hastalarda. Bomba patladığı için mesela hastaların çoğunda korteks yok. Yani düşün, yani aklı yöneten üst beyin, korteks dediğimiz beyin zarı ve altı bölümü bombada patlamış. Patladığı için yok. Sadece limbik sistem denen iç organların çalışmasına, kalbin atmasına yardımcı olan sistem çalışıyor. Yarı ölü vaziyette yatıyorlar. Bir süre sonra zaten ölüyorlar. Bu arada gözleri REM hareketi yapıyor. Yani rüya görüyorlar. O zaman soru şu: biz neremizle rüya görürüz? Beynimizle görmediğimiz ortada. Kolektif bilinç dışına bir şekilde bağlı olduğumuz ve bu bağlılığın da bedensel bir bağlılık olmadığı, ruhsal bir bağlılık olduğu da kesin. Peki bunu nasıl açıklayacağız? Vallahi bilim birazcık sağa sola gereksiz araştırma geliştirme parası harcayacağına bu işlere biraz para harcasa, bunu Nikola Tesla söylemişti, çok daha fazla ileri gideceğiz ve çok daha şeyi bileceğiz. Jung hayatının son döneminde bir adım daha giderek arketiplere yeni bir özellik tanımladı ve hatta bunu da risk alarak yaptım demiştir. Çünkü zaten onu her zaman mistik olmakla suçluyorlardı. O da şu, arketiplerin psikoid bir yapısı olduğunu söylemişti. Yani hem ruh hem madde. Ruh ile madde arasındaki bağlantının arketipler olduğunu düşünüyordu.
Bunu yaparken de sayıların bu konuda sorumlu olduğunu söylemişti. Özellikle ilk dördün 1, 2, 3 ve 4 ve hatta hem yardımcısı hem en etkin tilmizlerinden bir tanesi olan Marie-Louise von Franz'a buna bir görev vermişti. Marie-Louise von Franz ölmeden önce ilk dört sayının arketipsel nitelikleri içinde iki tane kitap yazmıştır. Hatta kitapları yazmaya başladığı anda çok hızlı bir şekilde hastalanmıştır. İlaçlarını kitapları bitirebilsin diye almamıştır. Görevini yerine getirsin diye. Dolayısıyla Jung'un arketiplerin arketipi dediği sayılar 1, 2, 3, 4. Büyük Sır Üstadı'nda da bundan esinlenerek bazı karakterlerime sayı isimleri verdi. 6 var mesela bir tane. Şimdi rüyalar bilinç dışından bilince uyku sırasında gelen ve Jung'a göre bilinç dışından alabileceğimiz bilginin en saf halidir. Jung daha önce hipnozla yapıyordu. Bir gün öğrencilerinin önünde hipnoza soktuğu birini geri getiremedi. 45 dakika. Öğrenciler de anlamadı. Uğraşıyor uğraşıyor geri getiremiyor. O günden sonra hipnozun güvenilir bir metodu olmadığını bilinç dışına ulaşmak için kabul etti ve bir daha da oraya bulaşmadı. Ama rüyanın analizi ve rüyanın içeriğinin nasıl yorumlanması gerektiğine dair kesin metotları ve yolları geliştirdi ve verdi. Herkes de biliyor. Bunu bütün Jungyenlerde de bu metotlar uygulanır. Sübjektif olması, yani kişiye ait olması rüyanın, kişinin kendi rüyasını hiçbir zaman doğru yorumlayamayacağı ama rüyayı doğru yorumlayabilecek olan tek kişinin de kişinin kendisi olduğu gerçeği bu işi biraz zorlaştırıyor. Dolayısıyla şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Bir, rüyanızı paylaşabileceğiniz ve size katalizör görevi görecek. Çünkü onun bir şey yapmasına gerek yok. Siz onu anlatırken rüya içeride dönüşür. Aklınıza yeni şeyler gelir, onlardan yeni yerlere gidersiniz ve bir şey bulursunuz. Bu bulduğunuz şeyin de doğru olduğunu varsayarsınız, değildir. Sonra bir daha düşünürsünüz, yine birisiyle konuşursunuz ve burada büyük semboller vardır. O sembollerden deniz görüyorsanız deniz bilinç dışıdır, bitti. Sudur yani. Her yerde aynıdır. Dolayısıyla bunları da alarak, bu bilgiye de sahip olarak fakat aynı zamanda mitoloji ve buna bağlı olarak pek çok bilgiyi de bir arada topladığınız zaman aslında yavaş yavaş kolektif bilinç dışının sembolleri denen yolla bir şeyler sezmeye başlarsınız. Akıl rüyayı yorumlamak için kullanılır, anlamak için kullanılmaz. Ve bu insanın karakterine de bağlıdır. Bilinç dışı her zaman çok teatral bir şekilde konuşur. Çok süslü bir dili vardır.
Yapısı böyledir yani. Doğadaki nasıl bir şeylerin yapısı bu da böyledir. Dolayısıyla biraz özneldir, kendine bağlıdır. Kendi dünyanı onun için ancak kendin yorumlayabilirsin. Çünkü kendini biraz tanıman gerekir. Bir de bunun kolektif tarafı vardır. O kolektif taraftan da bunun genelini alarak rüyaların yönlendirmesine ve yardımına başvurabilirsin. Çileli bir iştir. Kolay kolay altından kalkılabilir bir şey değildir. Ama bir kere başladığın zaman da bırakamayacağın kadar değerli bir yoldaştır.